Sevgili oyun severler, şimdi onlu oyunu ile karşınızdayız. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdi onlu oyunu özellikle ana sınıfı, 1. sınıf ve 2. sınıf öğrencilerinde muhakkak olması gereken bir oyun. Zihinden toplama işlemi için, matematiksel işlem becerileri için, görsel hafıza için muhakkak dediğim gibi 1. ve 2. sınıf öğrencilerinde muhakkak ve muhakkak olması gereken bir oyun. Nasıl oynanılıyor? Hemen Hamza ile sizlere gösterelim. Şöyle kartlarımızın arkasını çeviriyoruz. Kartlarımızın arkasında 5'er puan var sevgili oyun severler. Toplayalım Hamza kartlarımızı. Oyunumuzun adı Onla. Bakın adı üzerinde. Onla. Onlayan kazanacak. Ona tamamlayan oyunu kazanmış sayılacak. Hamza'nın 4 tane kartı var. Aynı kartı vermeyelim. Farklı kart verelim. Bakın şöyle 8, 4, 6 ve 2. Bir de bu kartlarda gördüğünüz gibi boncuklar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boncuk, 2 boncuk, 3 boncuk ve 5 boncuk. 4 kart da benim. Şöyle şu 4 kart da benim kartım. Kartlar aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ortaya bir kart atıyoruz. Şimdi ortadaki kartta ne var? 7 var. 7'yi onlamak için, yani ona tamamlamak için kaç lazım bize? 3. Hamza'da 3 var mı? Yok. Bende var mı? Yok. Ama var. Arkadaşlar bu oyunda sadece 7 ile 3'ü aramayın. Yani sadece sayı olarak düşünmeyin. Sayı olarak değil. Sayılarla boncukları, boncuklarla sayıları, sayılarla sayıları, boncuklarla boncukları da ne yapabiliriz? Onlayabiliriz. 7 var. Bakın burada 3 boncuk var. O zaman Hamza bu kartı atıp ne yapabilir? Bunu alabilir. Veya boncukları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boncuk. 9 için kaç lazım?
1.
Ona tamamlamak için 1 lazım. 1 var mı Hamza sende? Yok.
Yok.
Bende var mı? Yok. Sayı olarak da yok, boncuk olarak da yok. Ama nasıl alabilirsin? Bunu atarak alabilirsin. Bakın burada 7 var. Burada 3 boncuk var. Bu kartlar Hamza'nın. Al bakalım Hamza kartlarını. Şimdi Hamza bir kart aldığı için Hamza'ya yeni bir kart veriyoruz. Ortaya kartımızı atıyoruz. Şimdi bu kaç arkadaşlar? 9. 9 için kaç lazım bize?
1.
1. Var mıydı? Yoktu.
Boncukları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 boncuk var. 5 var mı Hamza? Yok. Sayı olarak yok. Ama boncuk olarak bakın ben bunu atarsam, Hamza da onu atarsa ne yapar? Onlamış olur. Nasıl yaptık? Boncuklarla. 1, 2, 3, 4, 5 boncuk. 1, 2, 3, 4, 5 boncuk. 5, 5 daha 10 eder. Bu kartları alıyorum. Kendime yeni bir kart alıyorum. Ortaya yeni bir kart atıyorum. Evet, şimdi bakıyoruz. Alabiliyor musun Hamza?
Evet.
Evet, Hamza aldı. Bakın 7, 3 daha 10 eder. Al bakalım Hamza. Hamza'ya yeni bir kart verdik. Ortaya yeni bir kart attık. Evet, bakın arkadaşlar, bunu ben alabiliyorum. Bir tane boncuk var. Biri 10'a tamamlamak için kaç lazım? 9 lazım. 1, 9 daha 10 eder.
Bir de şu kart da vardı.
Ya da bu kartla da alabilirdik. Bakın 5 var burada. 1, 2, 3, 4, 5 boncuk var. 5, 5 daha 10 eder. Ben hangisiyle alayım? Ben bununla alayım. Bu kart da benim oldu. Bir tane kart kendime aldım. Bir kart Hamza'ya verdim. Evet. Bakın bu kartı attım ve aldım. Nasıl yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boncuk var. Burada 2 var. 8, 2 daha 10. Dediğim gibi kartlarda sayılarla sayıları, sayılarla boncukları veya boncuklarla boncukları 10'a tamamlayıp alabilirsiniz. Bu oyun kaç kişiyle oynanılır? 2 kişiyle oynayabilirsiniz. Hatta tek başınıza bile oynayabilirsiniz. Tek başınıza bile oynayabilirsiniz. 2 kişiyle, 3 kişiyle, 4 kişiyle, 5 kişiyle dahi ne yapabilirsiniz? Oynayabilirsiniz.